Kıymetli kardeşlerim, biliyorsunuz ki insan bir sureti, bir sireti vardır. Bir zahiri, bir batını, bir dışı, bir içi vardır. Ve insan içiyle insandır. Ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şeriflerinde اِنَّ اللّٰهَ لَا يَنْظُرُ اِلَى suverikum, Allah sizin suretlerinize bakmaz. Bel yanduru ila kulubikum, belki kalplerinize nazar eder buyurulmuştur. Dolayısıyla kalplerin tashihi en evvel vazifelerimizdendir. Dolayısıyla kalplerin ıslahı için Allah'ı çokça zikretmek lazımdır. Zira insan kalbini ancak zikrullah ile ıslah eder, tathir eder. Ki Kur'an'daki beyana dikkat kesilelim. Bismillahirrahmanirrahim. Ela bi zikrillahi tetmainnel kulub. Dikkat edin, agah olun. Kalpler ancak Allah'ın zikriyle tatmin olur.